Yepyeni bir tenis dünyasından tekrar merhaba sevgili tenis severler. Bu haftaki bölümümüzde kadın tenisi ve erkek tenisi arasındaki temel farklılıkları, bu farklılıkların oluşmasındaki etkenleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Kadın tenisi her geçen sene daha güce dayalı oynanmaya başladı. Şöyle kısa bir hatırlatma yapacak olursak, bir Navratilova, bir Graf, bir Justine Henin bugünün tenisinde çok fazla kalmadı diyebiliriz. Daha kuvvetli vuruşlar, sert ralliler ve bu sert rallilerde oyunda daha çok kalabilen oyuncular ön plana çıkmış durumda. Bu da doğrudan form durumuyla çok alakalı oyuncunun. Dolayısıyla o an formda olan, fiziksel olarak kendini iyi hisseden bir tenisçi sürpriz bir sonuç alabiliyor.
This is your chance.
Yakın zamanı şöyle kısaca bir gözden geçirecek olursak, favori raketlerin sıklıkla kaybettiği bir kadın tenisiyle karşı karşıya kaldığımızı söylemek mümkün. Erkeklerde durum biraz daha farklı. Erkeklerde oyuncuların kazanan oyun kalıpları var. Biraz daha strateji ve taktik üzerinden gidiyor. Vuruş gücü üzerinden değil de kadınlarda olduğu gibi daha oyun planları üzerinden gidiyor. Dolayısıyla formda olmayan bir erkek tenisçi kendi oyun planını rakibe dikte ettirerek vuruş gücünün çok iyi tutmadığı anlarda bile maç kazanmayı becerebiliyor. Varyasyon erkek tenisinde daha fazla. Dolayısıyla bir A planı ile değil B, C, D planlarıyla gidebiliyor erkek oyuncular. A planı tutmadığı zaman kaybedeceğini hissettiğinde daha farklı bir oyunla maçı kazanmayı becerebiliyor.
Bu kadın tenisinde bunu deneyen, yapmaya çalışan oyuncular her ne kadar olsa da majorite, büyük çoğunluk daha güce dayalı ve e, fiziksel ağırlığın çok yoğun hissedildiği bir oyunla maç kazanma yolunu tercih ediyorlar. O da tutmadığı anda çaresiz kaldıkları ve çok fazla şikayet ettikleri maçları izlemek mümkün. Peki bu gerçekliğin arka planında nasıl bir antrenman yöntemi yatıyor ve başarılı ülkelerin, başarılı ekollerin erkeklerde ve kızlardaki farklılıkları nasıl gerçekleşiyor? Dilerseniz onunla ilgili kendi fikirlerimi de sizlerle paylaşayım. Daha Doğu bloku dediğimiz ve e, hani öğretim yöntemleri itibariyle de komünizmin etkilerini hala taşıyan kültürlerde genelde tekrara dayalı, kortta çok fazla kalıp kapalı durumlar dediğimiz, bizim antrenörler hani karar verme mekanizmasının çok da aktif olmadığı, kararın antrenör tarafından alındığı ve oyuncu tarafından uygulandığı antrenman yöntemleri sıklıkla tercih ediliyor. Bu çok fazla tekrar gücü de beraberinde getiriyor, vuruş gücünü de beraberinde, vuruş, vuruş istikrarını da beraberinde getiriyor ama değişen durumlara adaptasyonda bu tarz öğretimle yetiştirilmiş oyuncular biraz daha zorluk çekiyorlar. Ee, bu bilgi ışığında bakacak olursak, az önce söylediğimizle de bunu birleştirecek olursak, kadınlarda hala komünist rejimin etkilerini taşıyan tenis kültürleri ağırlıklı olarak göze çarpıyorlar. Rusya'dan veya işte Romanya'dan, Doğu Avrupa'dan gelmiş oyuncuların hegemonyası hala kadın tenisinde devam ediyor.
Oh, what a point. Best rally of the match so far.
Very good defensive play from Halep there at four.
Fakat erkeklerde durum aynı değil. Ee, az önce kadın tenisinde başarılı olarak saydığımız ekoller erkek tenisinde çok daha gerilerde yer alıyorlar. Daha çok Batı Avrupa'nın e, dominasyonuyla geçiyor, ağırlığıyla geçiyor erkek tenisi. Çünkü e, kreativitenin, yaratıcılığın çok daha ön planda olduğu bir oyun erkek tenisi. Bu anlamda da antrenman yöntemleri itibariyle sadece tekrar yapmak ve kalıpları uygulamak çok e, durumlarda çözüm kabiliyetini geliştirmediği için fazla tercih edilmiyor. Daha açık beceri dediğimiz açık oyunlar, açık durumlar, karar verme mekanizmasının etkin olduğu, oyuncunun yaratılan durumdan kendi çıkmayı öğrendiği antrenman yöntemleri erkek tenisinde daha iyi sonuç veriyor.
Bu tabii ki oyuncudan oyuncuya değişir. Biri doğru biri yanlış da değildir. Bazı oyuncular bazı yöntemlerle daha iyi sonuç alabilecekken bazı oyuncularda da onların özgürlükleri, onların kararlarını ön planda tutmak daha iyi sonuçlar verebilir. Burada iş antrenöre düşüyor. Elindeki oyuncunun hangi karakterde olduğunu ve nasıl bir oyun tarzıyla, nasıl bir oyun yaklaşımıyla başarılı başarıya ulaşılabileceğini kestirmek, tahmin etmek ve buna özgü antrenman yöntemlerini de kullanabilmek birazcık antrenörün görevi. Fakat ülkeler de bu anlamda farklılaşıyorlar birbirlerinden. Çünkü ülke insanının belli bir prototipi olduğundan bahsedecek isek, bahsedebilir isek, o zaman o insana uygun bir antrenman yönteminin de e, olabileceğinden bahsetmek mümkün. Bu anlamda hani ekol olarak bakıldığı zaman İspanyol ekolü çok göze çarpan bir ekol. Son yıllarda özellikle de erkek tenisinde çok ciddi bir başarı yakaladılar. Genelde erkek tenisçileri bilinse de İspanyolların kadınlarda da mütemadiyen altı yedi tane ilk yüzde oyuncuları var. Yıldız yetiştiremiyorlar ama belli bir standartın üzerinde oyuncuyu yetiştirebiliyorlar kendi sistemleriyle. Bu bağlamda da sistemlerin başarısını değerlendirirken aslında ilk yüzdeki, yani buna derinlik diyoruz, top performanstaki derinlik diyoruz. İlk yüzdeki oyuncu sayısı zirvedeki oyuncu sayılarından daha önemli olarak değerlendiriliyor spor otoriteleri tarafından. Çünkü yıldız oyuncuyu bir sistemin ürettiğini kabul etmek çok gerçekçi değil. Yani şöyle düşünün, İsviçre'de şu anda bir Federer var. Ee, arkasından Federer'in çektiği bir Wawrinka var. Ama erkek tenisinde bir üçüncü ismi yerleştirebilmiş durumda değiller. Ama İspanya'ya baktığınız zaman Nadal'ın arkasında David Ferrer, Verdasco, e, yani Feliciano Lopez sayabileceğim onlarca tenisçi var. Agut, bunların hepsi ilk yirmiye yürümüş oyuncular. Bu anlamda hani İspanya'nın bir fabrika gibi oyuncu yetiştirdiğinden bahsetmek mümkün.
Onların ekollerini, kendi antrenman yöntemlerini, neler olduğunu biz ilerleyen bölümlerde ufak ufak paylaşacağız. Hatta bizim e, uzun yıllar birlikte çalıştığımız Luis Bruguera, İspanyol teknik adam. Kendim de onun yardımcılığını üç yıl boyunca yapma şerefine nail oldum. O anlamda ondan çok şey öğrendim ve ülke tenisine bu bilgileri daha önceki deneyimlerimizle beraber aktarmaya ve kendimize ait bir ekol çıkartmaya devam ediyoruz hala. Yani bu uzun bir uğraş olacak bizim için. Bir günlük, iki günlük bir çalışma değil ama Türk tenis sistemi olarak adlandırdığımız ve kendi insanımıza uygun bir öğretim yöntemini her geçen sene daha e, derinlemesine kendi eğitim sistemimizin içine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu bağlamda da iki bin on yedi yılı e, federasyon olarak bu konuya eğileceğimiz ve bu konuda son derece fazla mesai harcayacağımız bir yıl olacak. Buradan bizi seyreden antrenörler olduğunu biliyorum. Çünkü turnuvaları gezdiğimde sürekli yanıma gelip programı yakından takip ettiklerini ve e, önemli kazanımlar elde ettiklerini bizlerle paylaşıyorlar. Bu da bizim programı devam ettirmek, ettirmemiz için bir itici güç oluyor açıkçası. İlerleyen bölümlerde daha çok antrenörlerin de kullanabileceği e, ve tenis severlerin de, meraklılarının da farklı şey açıdan kendilerini geliştirebilecekleri, farklı bilgiler edinebilecekleri bölümleri sizler için hazırlamaya gayret göstereceğiz. Bu haftaki Tenis Akademi'den hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Burning bright, that's what I was born to do. Never quit, I know I won't ever lose.
Straight to the top, you are watching me go. You cannot stop me, I'm about to blow. Straight to the top, you are watching me go. You cannot stop me, I'm about to blow. I got the power inside, the power to fly, the power to be the light. I got the power within, the power to win, the power to go for it. I got the power. I got the power.
Hi, I'm Novak Djokovic.
I'm Andy Murray.
This is Rafa Nadal.
I'm Stan Wawrinka.
Welcome to the Indian Wells B N P Paribas Open.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde düzenlenen Indian Wells tenis turnuvası tüm hızıyla devam etti.
This tournament keeps on raising.
Indian Wells tek erkekler yarı final mücadelesinde İsviçreli tenisçi Roger Federer'le Amerika Birleşik Devletleri Jack Sock karşılaştı. Roger Federer rakibini iki sıfır yenerek finale yükseldi.
Out five four, Federer. Thank you. Game set match, Federer. Two sets to love, six one, seven six. See you there.
Bir diğer tek erkekler yarı final maçında da Stan Wawrinka ile Pablo Carreño Busta karşılaştı.
Game,
Wawrinka, İspanyol rakibini iki sıfır yenerek finale yükseldi.
Game, Carreño Busta. Game, set, and match, Wawrinka. Two sets to love, six three, six two.
Indian Wells tek kadınlar yarı final mücadelesi de son hızla devam etti. Tek kadınlar yarı finalinde Çek tenisçi Karolina Pliskova ile Rus tenisçi Svetlana Kuznetsova karşılaştı. Svetlana Kuznetsova Çek rakibini iki sıfır yenerek finale yükselmeyi başardı.
Game, set match, Kuznetsova. By two sets to love, seven six, seven six.
Bir diğer tek kadınlar yarı final mücadelesinde de Fransız tenisçi Kristina Mladenovic ile Rus raket Yelena Vesnina karşılaştı.
Game Vesnina.
Rus tenisçi Yelena Vesnina maçı iki sıfır kazanarak finale yükselen isim oldu.
Game set a match Vesnina. By two sets to six three, six four.
Wow, you did amazing. Good luck. Great tournament. Thank you.
Ladies and gentlemen, Elena Vesnina.
Ve Indian Wells tek kadınlar final maçı. İki Rus tenisçinin karşı karşıya geldiği tek kadınlar final maçı oldukça çekişmeliydi.
Kuznetsova.
Game and first sets. Kuznetsova.
Svetlana Kuznetsova'yı iki bir yenen Yelena Vesnina, Indian Wells iki bin on yedi tek kadınlarda şampiyon oldu.
Four sets. Game set match. Vesnina. Two sets to one, six seven, seven five, six four.
Indian Wells tek erkekler finalinde de Roger Federer vatandaşı Stan Wawrinka'yı altı dört ve yedi beşlik setlerle mağlup ederek şampiyonluğa ulaştı. Federer bu başarısıyla Indian Wells Masters'ta beş yıl aradan sonra yeniden mutlu sona ulaştı.
Game set a match Federer. Two sets to love. Six four, seven five.
Ünlü tenisçi toplamda bu turnuvadaki beşinci, Masters turnuvalarındaki yirmi beşinci zaferini elde etti. Avustralya Açık Grand Slam turnuvasını kazanan ünlü tenisçi Indian Wells'te de şampiyon olarak on bir yıl aradan sonra Avustralya Açık Indian Wells dublesi yapmayı başardı.